Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte elmalı turta yapacağım. Önce dışarıda bekletmiş olduğum oda sıcaklığındaki tereyağımı aldım bir kabın içerisine. Yumurtam da yine aynı şekilde oda sıcaklığında ısısı. Bir yumurtamı ilave ettim içerisine. Şekerimi, siz arzu ederseniz pudra şekeri de koyabilirsiniz. Kabartma tozumu eliyoruz. Bir çimdik tuz atıyorum. Ve yine elemiş olduğum unumu yavaş yavaş ekleyerek bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz çok sert olmasın, çok yumuşak da değil, orta kıvamda bir hamur yapalım. Hamurumu yoğurdum. Bir portakal büyüklüğünde şöyle bir avuç kadar ayırıyorum. Bir poşete koydum, buzdolabına kaldırıyorum. Bunu üstü için kullanacağız. Tereyağımızla da kabımızı da yağlayalım. Hazırlamış olalım. Evet, bu beklesin. Şimdi hamurumuzu elimizde alalım. Şöyle bir yağlı kağıt arasında biraz büyütelim. Elimizle de aslında direkt yapacağımız turta kabına yerleştirebiliriz ama ben böyle yapacağım. Siz isterseniz direkt elle de açabilirsiniz, yerleştirebilirsiniz. Çok az bir büyüteceğim.
Daha önce kiş tarifi paylaşmıştım. Kişteki hamur gibi bunu da biraz büyütüp koyacağız kabımıza. Sanıyorum bu kadar açmak yeterli olacak. Açtığımız hamuru direkt kabımıza yerleştiriyoruz. Direkt bu şekilde elinizde de böyle hazırlayabilirsiniz. Tabağınıza göre ayarlayın hamurunuzu. Hamurumu ben tepsime göre yaydım. Şimdi içini hazırlayacağım. Elmalarımı yıkayıp rendeleyeceğim. Elmalarımı yıkadım ve soydum. Şimdi rendeleyeceğim. Rendenin iri tarafıyla. Elmalarımı rendeledim. Şekerimi ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar tarçın ekledim. Hatta biraz daha ilave edeceğim. Arzu ederseniz kırık ceviz ekleyebilirsiniz ama ben böyle sevdiğim için bu şekilde yapıyorum. Ve bu harcımı hemen hazırlamış olduğumuz hamurun içerisine dökeceğiz. Pişirmiyoruz. Çiğden koyacağız elmalarımızı.
Biraz su çıkabiliyor. O altta kalsın. Sulu tarafını almayalım. Ben tarçını bol sevdiğim için dolu dolu bir yemek kaşığı koydum. Siz çok fazla sevmiyorsanız eğer daha silme bir yemek kaşığı tercih edebilirsiniz. Şimdi diğer ayırdığımız parçayla da üstünü kapatacağız. Fırınımızı da ısıttık 170 derecede. Hafif pembe oluncaya kadar pişireceğiz. Diğer geri kalan hamurumu da yine yağlı kağıt arasına alıp biraz açtım, çok az. Şimdi kalıplarla isterseniz daha çok dondurup rendeleyebilirsiniz tartının üstüne. Kalıplarla keseceğim ve tartımın üstüne dizeceğim.